Bir sonraki kitabımız Değişken Kâinat Teorisi. Bu arada kırk dakikaya doğru gidiyoruz. Son bir kitap kaldı. Şimdi e, Polat Onat'ın öyle bir dili var ki, öyle bir zekası var ki bilim kurgu aşığıyım, bunu biliyorsunuz, artık anlatmaya gerek yok. E, Türk yazarlar içinde en iyi bilim kurgu yazarlarından bir tanesi. Başka kim var bilmiyorum ama çok iyi bilim kurgu yazıyor. Ve kitabı, bunlar öykü kitabı. Bunun bir de bir tane daha vardı. Ben onu da okumuştum. E, bu Değişken Kâinat Teorisi inovatif bilim kurgu. Karanlık Evren Kehanetleri. Onu da okumuştum. O da efsaneydi. Bu da efsane. Bunda da altı tane hikaye var. Bilim kurgu hikayesi. Bakayım, evet. E, altı tane bilim kurgu hikayesi var. Ama çok iyiler ya. Yani böyle okurken gerçekten evet bu bilim kurgu diyorsunuz ya, çok güzel kurgulanmış. Yani bilim kurgunun hem mantığı oturması lazım hem de o kurgunun içine yedirilen böyle o olay örgüsünün çok iyi oturtulması lazım. Çok iyi yazmış. Ee, hatta şunu çok beğendim. Beşinci hikayeyi gösteriyorum size. Yani beşinci hikayeyi sil, işlem tamam. Çok zekice olmuş ya. Yani bu kadar e, iki cümlelik bir hikaye ama benden resmen övgü topladı yani bu kitap. Hatta Polat Onat'ın önümüzdeki aylarda e, bir sürü kitabı varmış bu arada. Onları toparladım ve onları da okumayı düşünüyorum. Gerçekten çok başarılı. Yani kesinlikle ve kesinlikle okumanız gereken bir yazar. Bir sonraki kitabım ve son kitabım artık.